Üçüncü sorumuzda bize demiş ki hangisinde dendan, bu ayrılma hal eki biliyorsunuz, eklendiği ismi sıfat yapmıştır demiş. Şimdi normalde bu çekim eki ve sıfat yapar mı? Yapabilir tabii. Bakalım nasıl yapacak. Nasıl yapması lazım bu arada sıfat olması için? Yapım eki olması lazım değil mi? Çekim eki olursa sıfat yapamaz çünkü ayrılma hal eki olur. O da isimlere geliyor zaten. Bakalım. Evlerine gittiğimde bana çok içten davrandı. Den eki burada bu kelimede görüyorsunuz değil mi? Ama içten kelimesi davrandığı etkiliyor. Davrandı ne? Fiil. Fiili etkiliyorsa bu kelime nedir? Zarftır. O zaman bu olmaz. Bu davranışınızdan dolayı sizi yürekten kutluyorum. Şimdi yine kutluyorum fiil, yürekten fiili etkilemiş. O zaman burada da yürekten yine zarf olmuş. Bu da olmaz. Sıradan bir konu, sıradan konu, konu isim. Nasıl konu? Sıradan. Sıradan ne? Sıfat. Gördüğünüz gibi dan eki gelmiş ve bu kelimeyi sıfat yapmış. D şıkkında pencereden düşen saksı arabanın camını kırdı. Nereden? Pencereden. Pencere zaten isim. O yüzden bu da olmaz. Uzak diyarlardan geldik. Diyar da isim. Diyarlardanın sonunda olduğuna göre bunda da bir sıkıntı yok. Sıfat yok. Cevabımız Ceyhan.